Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah nasip ederse bugün Cibril hadisindeki zekat bölümünü konuşacağız. Tekrar hadisimizi hatırlayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cibril ona geldi. İslam nedir dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek ve kelime-i şehadet getirmek dedi. Bugün Allah nasip ederse İslam'ın temel kolonlarından olan zekat babını işleyeceğiz. Şimdi zekat çok geniş bir konu. Çünkü İslam'da devlet eliyle yapılması gereken bir emir olduğu için bunun tafsilatlandırılması da gerekir. Yani malda kırkta bir verilir, koyunda şu miktar verilir, kuzuda bu verilir, inekte bu verilir, devede bu verilir diye insanların bilgilendirilmesi gerekir. Öşür miktarı şudur, topraktan bunu verirsin diye bir tafsilatın içerisine girilmesi lazım. Lakin bugünkü konumuz bu tafsilatların içine girmek değil, zekat hakkında genel bir bilgi vermektir. Biz Kur'an'ımıza baktığımızda nerede namaz varsa orada zekatın olduğunu görürüz. Demek ki Allah Azze ve Celle namazla insandaki tevhidi sağlıyor, zekatla ise toplumdaki sosyal nizam ve dengeyi oluşturuyor. Zaten namazın kök anlamlarına baktığımızda S L V ya da S L Y kökünden geldiğini görüyoruz. Bu da İbn Manzur rahmetullahi aleyhin Lisanul Arap'ta bahsettiği gibi insanın belinden ense kemiğine uzanan omurga olduğunu görüyoruz. Demek ki insan namazla dik durabiliyor. Namaz onun tevhidini oluşturuyor. Lakin tevhid yalnızca e, dik durmak, sistemlerin karşısında eğilmemek eylemi değildir. Tevhid insanda gerçekleştiğinde insana bir ahlak kazandırması gereklidir. Ne demek bu? La ilahe illallah dedim. Allah'ın hakimiyetini kabul ettim. Muhammedun Resulullah deyip onu bir örneklik olarak önümdeki insan olarak atlettim. Bunun yanında La ilahe illallah'ın kanun koyuculuğunun getirilerini de hayatımda uygulayıp Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benzemek için uğraşmam gereklidir. İşte buna mücadele verdiğimizde karşımıza ilk çıkan ibadet zekattır. Zekat ibadeti de demin de söylediğimiz gibi toplumdaki sosyal adalet ve dengeyi sağlamış olur. Şimdi burada şöyle bir soruyla da karşı karşıya gelebiliriz. Zekat malla yapılan bir emirdir. Demek ki malı olmayan insanlar bundan muaf bir vaziyettedir. O zaman bu ibadeti yapmamız için mal elde etmemiz mi gerekiyor sorusuna Allah Azze ve Celle Müminun suresinin başıyla cevap verir. Ve der ki Allah'ın seçkin kulları, kurtuluşa erenler zekat vermek için çalışırlar der. Ne diyor bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Veren el alan elden üstündür diyor. Demek ki mümin alan el olmak yerine veren olmak için gayret gösterip mücadele etmek mecburiyetindedir. İşte bu vermiş olduğumuz mücadele hem bizi veren el konumuna sokar, izzetimizi ve şerefimizi alçaltacak bir noktaya getirmez, hem de toplumsal olarak sosyal adaleti sağlar ve insanların refah seviyesinin artmasını, artmasını sağlar. Demek ki burada birinci olarak anlamamız gereken mesele nedir? Bizim dinimiz sadece bireysel olarak yaşanacak, şahsileştirilecek bir din değildir. Aksine bizim dinimiz sosyal boyutu olan ve sosyal hayatta karşılık bulan bir dindir. İkinci olarak dinimiz üzerinden görmemiz gereken mesele, İslam'ın bütün sistemlere devrim yaptığı meselesidir. İslam gelmiş olduğu toplumda kapitalist bir anlayışla karşılaştı. Bugün biz kapitalizma diye bunu isimlendirdik. Lakin biz bunu bugün isimlendirdik diye şeytan da bugün bunu yeni üretmiş değildir. Şeytan binlerce yıldır projeler üreten biri konumundadır. Nitekim kapitalizm de onun üretmiş olduğu en önemli silahlardan biridir. Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? İsra suresinde. Saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir diyor. Demek ki saçıp savurmayı, maddeyi ilah haline getirmeyi şeytan binlerce yıl önceden icat etmiş ve insanlığın önüne bir eşik olarak koyuvermiş. İşte İslam gelmiş olduğu o dönemde bu kapitalizmanın, maddeyi para edi-, e, maddeyi ilah edinenlerin, maddeyi kıble edinenlerin kıblesini yıkmıştır. Onların ilahlarını reddedip la demiş. Allah'tan başka ilah yoktur. Maddeden ilah olmaz. Paradan ilah olmaz. Sizin oluşturduğunuz bu sistemlerle hayata yön verilmez demiştir. Bugün de aynı şeyi İslam gür bir sedayla söylemektedir. Bugün bizim en büyük eksiğimiz ise dünya üzerinde hakkıyla İslam şeriatını ikame eden bir topluluğun mevcut olmama sorunudur. Bu yüzden biz İslam nizamının, İslam sisteminin neler getirdiğini, neler kazandırdığını tam olarak anlayıp kavraya, kavrayamıyoruz. Peki tam olarak anlayıp kavrayabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Birinci olarak bir insan şirk toplumunu bilmezse İslam'ın neler getirdiğini de anlayıp idrak edemez. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın lisanından söyleyecek olursak, cahiliyeyi bilmeyen İslam'ın ne getirdiğini anlayamaz diyor.
Çünkü İslam büyük bir nizamla insanların karşısına çıkmıştır ve bütün cahiliye, beşeri sistemleri yıkıp insanlığa refaha ulaştıracak sistemi onların önüne ikame etmiştir. Cahiliyenin ne olduğunu bilmezsek, açlığın, susuzluğun ne olduğunu bilmezsek, tokluğun büyük bir nimet olduğunu bilemeyiz biz. O zaman İslam'ın da büyük bir nimet olduğunu bilebilmek için beşeri ideolojilerden haberdar olmamız gereklidir. Bugün kapitalizme baktığımızda kabuk değiştirmiş, sanki çok medeni bir ideoloji gibi karşımıza dikilmiş. Ancak kapitalist öğretinin bize öğrettikleri doğrultusunda bir hayat yaşandığında bir yılda on dokuz milyar dolar makyaja sarf ediliyor. on altı milyar dolar ise bütün insanların açlığını gidermek için yetebilecek bir miktar olabiliyor. O zaman kapitalizma bize ne diyor? Şu parayı sen kazandın. Bu parayı sen kazandığın için bu bardağı da alabilirsin. Çünkü malikil mülk olan sensin. Mülkün için gayret gösterdiysen onu elde ettiğinde de istediğin gibi tasarruf sahibi olabilirsin. Neye sebebiyet vermiş? Madem mülk benim, o zaman ben bu bardağı alırım ama bu bardağın içine doldurduğum suyu içemeyenlere de o suyu uzatmam. Niye? Çünkü ben bu bardağı hak ettim, onlar bu bardağı hak etmediler diye. Kapitalizma insanları beşerileştiriyor. Beşerileştirmenin yanında insanı o beşeriliğin içinde kendi kendine kul ediyor. O zaman bizim bu sistemin içerisinden çıkıp insanlığın bütününü düşünebilmemiz gereklidir. Çünkü kapitalizm öyle zalim bir ideolojidir ki zenginin köpeğinin içtiği sütü fakirin çocuğunu içirmeyen bir sistemdir. Ne yapıyor? Bendeki duyguları köreltiyor. İnsanları kırmamı, onları ezmemi ve ne olursa olsun kaliteli bir yaşam elde edebilmemi istiyor. Bunun için de beni sevk ediyor. Ondan sonra insan hayattan kopuyor ve günde on iki saat çalışan biri haline dönüşüyor. Yani hayattaki amacı ne oluyor? Maddeye erişmek, o erişmiş olduğu maddeyi hevası ve isteği üzerine sarf etmek ve başka insanların hakkını da ne olursa olsun kullanıp orada haksızlığa da meyletmek. O yüzden kapitalizma insanlara hoş ve lezzetli gelebilir. Ancak görmemiz gereken binlerce insanın gözyaşına, binlerce insanın açlığına sebebiyet veren sistem kapitalizmin ta kendisidir. İslam kapitalizmin bu öğretisini yıkar ve insanlara şunu vaaz eder. Malikil mülk olan Allah'tır. Her şeyin sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. O yüzden sizler Mülkün Allah'ın olduğunu bileceksiniz ve istediğiniz gibi mülkü sarf etmeyeceksiniz. Allah ne kadarını kullanabilirsiniz, ne kadarını nereye sarf edebilirsiniz dediyse o kadarını o alanlara aktaracaksınız ve üstüne de e, yorum yapma yetkisini kendinizde hissetmeyeceksiniz der ve insanların madde etrafında e, kulluk etmesini, maddeyi ilahlaştırmalarını izin vermez. İkinci önümüze çıkan sistem ise komünizmdir. Dedik ki insanlık beşeri ideolojiler icat ediyorlar. Bakıyorlar kapitalizmin meyvesi zararlıdır. Zararlı bir meyveye karşı bir ilaç üretmeye çalışıyorlar. Bu ilacı da eşit sermaye, herkes istediği gibi kazansın. Ee, bu kazanmış olduklarını devletin sermayesine aktarsın ve devlet sermayesinden de eşit bir şekilde insanlara verilsin diyor. Peki bunun neticesinde ne oluyor? Murat kardeşimiz günde on saat çalışıyor. on saat çalışıp normalde bin lira elde edecekken o bin, bin liranın devlet kasasına aktarıldığını görüyor. Soner abi günde beş saat çalışıyor. beş saat çalışıp beş yüz lira elde edecekken o beş yüz liranın devlet kasasına aktarıldığını görüyor ve devletin de onları o parayı geri iade ederken yedi yüz elli yedi yüz elli verdiğini görüyor ve bu şekilde bir adaletsizliğin gerçekleştiğini izliyor. O zaman ne diyor Murat kardeşimiz? Yahu ben enayi miyim? Ben bin lira çalışıyorum. bin liralık iş yapıyorum. Adam beş yüz liralık çalışıyor. Sonra da ikimiz oturup aynı ekmeği paylaşıyoruz diyor. Dışarıdan baktığında kabı güzel duruyor. Çikolatanın kabı güzel, süslü. Ama içinde yediğin zaman insanın midesine ağrı veren bir lezzet meydana geliyor. Niye böyle? Çünkü insan hedefler doğrultusunda çalışan bir bireydir. İnsana bir şey hedefletirsin, o hedefi elde ettirmek için de ondan gayret beklersin. Şöyle desek, çalışan da çalışmayan da herkese cennet cennete girer deseydi Allah, bu insanlar namaz kılarlar mıydı? Herkes cennete girecek. O zaman benim hacca gitmemin bir anlamı kalmadı. Herkes cennete girecek. Sabahtan akşama kadar aç kalıp oruç tutmam mahiyetini yitirdi. İnsanda adalet diye fıtri bir duygu var. Ne istiyoruz bizler? Ne kadar emek gösterdiysek o kadar elde edelim istiyoruz. Emeksiz bir şekilde biri bir şey elde ettiğinde ona da kalben buğz ediyoruz. Ben senelerce çalıştım, mücadele, gayret verdim, on liralık bir değer elde ettim. Adam evinde yattı ya da benim çalışmamın onda birini sergiledi, o da on liralık bir değer elde etti.
Ne yapıyoruz? Fıtri olarak bu noktada ona buğz ediyoruz ve bu durumun gerçekleşmesini kendimize zulüm olarak addediyoruz. Komünizm de tam olarak bu anlattığımız sistemin hayata geçmesidir. Kabı güzel, herkes eşit olacak. Herkes aynı ekmeği yiyecek. Herkes aynı arabayı binecek. Herkes barınma ihtiyacını bu şekilde karşılayıverecek diyorlar. Ama insandaki fıtri duyguların üstünü örtüyorlar. Nitekim dağılan Sovyetler Birliği komünizmle yönetiliyordu. Peki başarıyı elde edebildiler mi? Edemediler. Lenin dediğimiz kişi e, bu sistemi ikame etti. Netice olarak da belli bir dönemden sonra çalışacak doktor bulamadı. Ülke dışından doktor ihraç etti. Doktor olabilmek için bir insan on on iki saat ders çalışabilmesi gerekiyor. Adam madem aynı parayı kazanacak, madem aynı toplumda statüyü paylaşacak, niye günde on on iki saat çalışıp kendini heder etsin? Niye fazladan mesai gösterip de Murat'ın yattığı yerde Ercan büyük bir gayretin içine girsin? Allah ne diyor? Herkes çalıştığına karşılık, elde ettiğine karşılık rehindir diyor. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte olduğunu söylüyor. O yüzden cennette de bir tane kat var demiyor. Cennetin de katman katman olduğunu söylüyor. Bu insandaki çalışma hırsını teşvik eder ve insanın bu noktada değer üretmesini teşvik eder. O yüzden fıtratla çelişen komünizm de çöktü gitti. Belli bir dönem sonra doktor bile bulunmadı. Doktor da ülke dışından ithal edilmesi gereken biri durumuna geldi. İki sistem de başarısızlığını gösterdi. İşte İslam tam bu sistemlere bir manifesto olarak ortaya çıkar ve bizlere şunu der. Ben zekat müessesesini tahsis ederim. Bu öyle bir müessesedir ki insanlar hak ettiklerini elde ederler. Çalışırlar, mücadele ederler. Büyük bir değerin peşinde büyük bir gayret gösterirler. Beş tane araba almak için çalışabilir. On tane ev almak için çalışabilir. Milyon dolarlar elde edebilir. Lakin elde etmiş olduğu bu milyon dolarları hevası uğrunda harcayamaz. Kırkta birini de o toplumdaki insanla paylaşmakla yükümlüdür. Ne yaptı şimdi? Ne diyordu kapitalizma? on dokuz milyar dolar makyaja harcıyordu. on altı milyar dolar ise bütün dünyadaki açların doyurulması için yetiyordu. Maddeyi ilah edindi. O madde için mücadele etti. Maddenin peşinde ona kul olunca bütün manevi değerlerini de kaybetti. İslam madde için mücadele etmeyi meşru kılar.
Ama o maddenin belli başlı kısmını da topluma aktarılmasını emreder ve o toplumdaki adaletsizliği, o toplumdaki açlık ve sefaleti bu şekilde kırmayı hedefler. Nitekim böyle bir hedefe de ulaşıldığını Allah bize göstermiştir. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh döneminde zekat verecek insan bulamamışlar. Bu ne demektir? Herkesin seksen gramlık altın olarak bir gücünün ve kudretinin olduğunun göstergesidir. İşte islam toplumdaki sosyal adaleti sağlar ve zenginin vicdanını bırakmaz fakiri. Ama bugünkü sistemler, beşeri ideolojiler fakiri zenginin vicdanına bırakır, zenginin vicdanını köreltir, onu da maddeye kul ve köle eder. Demek ki bizim elimizdeki sistem batıl kapitalizm sisteminden milyonlarca kat daha evladır. İkinci olarak ne diyordu komünizm? Herkese eşit miktarda verin. Toplum eşit miktarda faydalansın. Bu şekilde bir kalkınma gerçekleşsin. Ama neticesi neydi? Duyguları köreltiyordu. İnsanların çalışma azmini, gayretini kırıyordu. İslam ne yapıyor? Çalışacaksın, mücadele edeceksin. Çalıştığın ve mücadele ettiğinin karşılığını alacaksın ama eşit olarak paylaşmayacaksın. Çünkü adalet eşitlik demek değildir. Hak edene hak ettiğini vermektir. Peki mülkün sahibi kimdi? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ydi. Allah ne diyor Azze ve Celle? Onların mallarında fakirler ve miskinler için de bir pay vardır diyor. Onlara da adalet gereği paylarını vereceksin ama toplumdaki adaleti sağlayıp senin de çalışma ve mücadele etme gayretini egale etmeyeceksin diyor islam. O yüzden islam aslında büyük bir manifestodur. İslam bu sistemlerin karşısına dikilmiş bir duvar niteliğindedir. Aslında bizlere gür bir sesle şunu vaaz etmektedir. Duyun ey beşeri sistemler, duyun ey beşeri ideolojiler. Sizler nasıl bir maddi nizam oluşturmaya çalışırsanız çalışın başarılı olamayacaksınız. Çünkü başarılı olacak sistem ilahi bir nizamdır ve insanın fıtri duygularını da, maddi ihtiyaçlarını da, içindeki hırsları da gözetmelidir ve, ve dünyada belli başlı bir e, maddi üstünlüğün, maddi alt dengenin üzerine insanları çıkartabilmelidir. Demek ki biz zekat dediğimizde böyle büyük bir sistemi elde ettiğimizi, böyle büyük bir değerle karşı karşıya olduğumuzu bilmeliyiz. Üçüncü olarak söyleyecek olduğumuz şey, zekatı kimler verebilir? Zekatı verebilmemiz için Allah'ın esmasını bilmemiz gerekir. Bir insan mülkün Allah'ın olduğunu bilemiyorsa Allah istediğinde çıkarıp verebilme kudretinde değildir. O zaman zekat verebilmek için memura ihtiyacımız var. Tabii ki de İslam'ın devleti olsun.
İslam'ın devletinden önce içimizde alemlerin Rabbi olan Allah'ın isimleri bir ahlak haline gelmeli ki alemlerin Rabbi olan Allah istediğinde biz de onları çıkarıp verebilelim. Zaten Ebu Bekir radıyallahu anh'ın tavrını da gördüğümüzde zekatın devlet müessesesiyle verilen bir ibadet olduğunu görürüz. Ne yapmış Ebu Bekir radıyallahu anh? Şu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verdikleri bir ipi bile bana vermezlerse zekat malı olarak ben bunlarla savaşırım demiş. Neyi biliyor Ebu Bekir radıyallahu anh? Zekat vermeyenler aslında devlete isyan ediyorlar. Devletin onlardan alacak olduğu vergiyi onlara teslim etmiyorlar. Peki devlet ne yapamıyor? Devlet zekat malını elde edemezse toplumdaki sosyal adaleti ve dengeyi sağlayamaz. Bir toplumda ekonomik olarak buhran yaşanırsa, ekonomik olarak dengesizlik yaşanırsa o toplumda anarşi neşet eder. O toplumda çeteler ve düzensizlik neşet eder. Bugünkü toplumumuzu görüyoruz. Ee, pek çok çete, insan öldürme, kapkaç, suç oranlarının oldukça yüksek bir noktaya evrildiğini görüyoruz. Niye? Çünkü bir toplumda ekonomik olarak adalet sağlanmazsa o toplumda anarşinin çıkacağını bilmeliyiz. Demek ki İslam'ın zekat müessesesiyle sağlamış olduğu şeylerden birisi de toplumdaki anarşiyi kırmaktır. Zekatla ilgili böyle bir genel bilgi verelim ve kitabımızdaki zekat babını da bu şekilde tamamlamış olalım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalimiz Allah'ın nurunu tamamlamasıdır ve bizim hayalimiz Allah'ın güvencesi altındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.